Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Arda gördüğünüz gibi dolapçısını havaya fırlattı. Dedim oradan başlayalım videoya. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şöyle biraz uçursun bakalım ha. Dönecek mi? Biraz karnı tok dedi. Dönerse iyi olur. Dönmezse de yapacak bir şey yok. Rüzgar da ters. Bu havalarda bizim kuşlar dönmüyor genelde.
Bayağı
Recep uçuruyor. Arap da yabani gibi uçuyor.
bayağı tok, bayağı.
Ha, o Arap dönmez tok karında, ben sana söyleyeyim.
Tok. Bayağı.
Evet. Yok dönmez artık.
Çok tok abi, çok valla.
Şeyini kaldıramıyor ki totosu. Gel.
Çok tok, çok tok valla.
Arkadaşlar kuş totosunu kaldıramıyor. Baksanıza zorlu indi oraya. Göbeğe bak göbeğe. Yemin ederim 4 tane kuşun yiyeceği yemi yemiş. Arda döneklerini dışarı çıkarıyor gördüğünüz gibi. Kuşlarını dışarı çıkarmaya başladı. Bir döksün. Güzel bakalım şekerler yumurtladı mı? Yavrular çıktı mı? Hepsini bir kontrol edelim. Recep bir şeyle uğraşıyor yine kaçakla. Görüyorsunuz orada. Hiç durmadan oynatıyor. Yukarıda kuş falan mı uçuyor bakıyorum. Şöylece bir yakın çekim alayım şöyle. Gördüğünüz gibi. Kaçakçı Recep. Yunus da gelmiş olabilir. Gördüğünüz gibi kuşlar uçuruyor, indiriyor. Orada bir şeyler var ama ne var anlayamadım. Biz gelelim kendi çatımıza. Evet, Arda'nın kuşlar dışarı çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar ne zaman yumurtlayacak Arda ya şekerler?
Abi ben hiç bilmiyorum. Dişi inat ediyor ama.
Arkadaşlar şekeri güzelce yumurtaya kovalıyor.
Dönekler yumurtlayacak ya.
Onlar da yumurtaya kovalıyor.
Onlar yumurtlar ya.
İlk yumurtasını tavaya kırıp yeriz Arda. <laughs> Recep yine yağdırıyor. Recep'i şöyle bir çekeyim size. Coştu. Kapatıp iniyordu. Bir kaçak geldi. Bütün kuşları saldı. Şöyle güzel bir çekim yapayım size Recep'le. Recep'in oraya git abi de diyorsunuz ya. Gideceğim. Evet gördüğünüz gibi. Ha, Yunus gelmiş. Yunus uçuruyor. Akşam uçurması yapıyor. İşten geldi. Bütün hırsını kuşlardan alıyor. Gördüğünüz gibi Recep'in kuşlar güzelce turlanıyor. Yunus orada fileyle uçuruyor hem de. Fileye de alıştırıyor. Şöyle çekelim. Bakalım bizim çatımızda son durum ne? Arda ne yaptın, ne ettin anlat bakalım. Kuşlarında ne var ne yok?
Aynı abi, değişen bir şey yok. Yavrular level atladı biraz.
Döndürdün mü bugün?
Ha döndürdün mü? Döndürdüm abi. Döndürdüm de yavruları bir de çok güzel dönüyor yani.
Bu kırmızı dönüyor mu dişi?
Makasa vuracaktım da dedim. Bak şimdi.
Börek deme şu. Arkadaşlar şekeri kovalıyor, yumurtlamıyor. Daha önce yumurtladı bayağı bir. Dört göz onun yumurtasını bekliyoruz. Erkek de yani bir ara Arda'yı kovalıyordu. Ayırdım Arda'dan. Şimdi dişiyi kovalıyor. Gördüğünüz gibi. Yani öldürecek hayvanı.
Kemal Sunal'ın bir film var ya, öldürecek bu beni diyor ya. Bu da onun için geçer. Öldürecek bu kuşu valla. Yavrular ne durumda?
Ya bir tane yavru sıkışmış yuvadanın arkasına.
Küçük yavrulardan mı?
Allah'tan geldim bugün ölüyordu ya.
Küçük yavrulardan mı? Oğlum hangi yuvanın arkasına sıkışmış?
Şimdi beslediler, şimdi gösteririm abi.
Şeyin içinde değil mi birader o?
Şeyin içinde yürümüş herhalde ben.
Sepeti. Oğlum nasıl yürümüş onun? Ayakları bile yok ya. <laughs> Yürüyorsun. Sapsarı yavru.
Vallahi billahi abi ya
Bir de şey diyormuşsun, tüylendi uçuyor abi. Oha.
anne şey yaptı. Yatarken
Şu tosun var ya duvardaki dönek. Onun kanatları eksik. Arap dolapçının da kanadı eksik.
bir tane abi. O vurdu da eksildi ya. Çatıya vurdu buraya abi ya. Ben öldü zannettim.
Kuşu kızdırdın kızdırdın. Ama iyi, burayı öğrenmiş, giriyor artık buraya.
He.
Mecbur girecek kardeş. Bizde de böyle. Duvardaki dana ne yapıyor? Aa, kameraya gelecek.
Sana dedim geldi.
Dana deyince geliyor demek ki. Bu duvardaki dana yok lan. Arkadaşlar Arda'nın kuşlarında yani durum bu. Kuş uçuramıyoruz. Hop. Kırmızı dişi içeri gitmek istiyor. Yani.
Uçururuz ya. Dur bakayım abi belki.
Bence uçurma, zorlama. Toklarsa hiç zorlama. Dama attırırsın.
Şunu ya şunu.
Böyle mi? Hadi uçur bakalım. Dönecek. Sonra yavruları göstereyim bakalım. Yavrularda son durum nedir? Bu senin kaçıncı bölümün lan Arda? 4 mü oluyor?
4.
Buna bir dişi alacağız arkadaşlar.
Alıştı ya.
Alıştı alıştı. Mecbur alışacak. Ne yapacak?
Yem yedi ya şimdi.
Arif kardeşimiz döneklerini uçurmuş. Bakalım dönecek mi? Şöyle bir yakınlaştırayım.
Allah'ım bugün var ya. Şov yaptı da.
Adana'ya dönek. Dur. Bekle.
Akkol.
Akkol ne demek?
Beyaz, yani kanatların üstü beyaz.
Evet.
Göstereceğim şimdi.
Adana ile uçuruyor döneği. Bakalım dönecek mi? Buradan da çok belli olmaz dönüp dönmedi ama. Yine de bir çekelim bakalım. Hangisi dönek? Şu.
En sağdaki solda.
Evet.
Alacağım.
Evet. Kelebek gibi yattı. Evet. Bizim neye benzedi? Böreğe mi?
Böreğe benzedi.
Böreğe benzedi. Evet. Kelebek yaptı arkadaşlar. Börek keyiften kanat vuruyor gördüğünüz gibi. Göremediniz gerçi. Şu kamerayı bir ayarlayayım. Recep yağdırıyor. Evet, gördüğünüz gibi böreği attık. Börek kırmızı dönekle eş aldıktan sonra hayatından vazgeçti. Döneceğini zannetmiyorum ama. Evet, bir de oraya inermiş şimdi Recep'e.
Kaldıramıyor ki kendini. Ayıp.
Ne zaman besledin bunları? Selam bile vermedi bana. He? Dişi mi aldın eline bir de? Oo, risk faktörünü arttırmışsın. Evet.
Alçak. Abi çok alçak. Aa geliyor.
Arkadaşlar bir yana.
Ay Allah belanı vermesin.
Ay bak sana yemin ederim dönmekle dönmemek arasında kaldı. Gördün mü? Oğlum o tokluktan tokluktan.
Ah, ben aç olsa yapar diye.
Yapardı. Yapacaktı da zaten. Çok güzel sıktı. Arkadaşlar dönenin de böyle sıkanı çok makbul. Yani güzel sıkmaya başladı. Eskiden hiç sıkmıyordu. Direkt kanatlı. Ben onu bangolarla karga diye uçuruyordum. Yavrularda bakalım mı yavrulara?
Fark etmez abi.
Evet, kümesi de öğrenmiş. Erkek de öğrenmiş. Onlar orada yumurtlayacaklar. Gidelim bakalım yavrularda durum nedir? Buranın temizlik vakti gelmiş.
Aynen öyle.
Çıkar bakalım yavruları üst sandığa. Evet arkadaşlar bakalım yavrularımız ne durumda?
Ayna kuyruk çıkıyorlar.
Nereden biliyorsun lan hemen ayna? Aynen bir ayna kuru, diğeri. Şu mu küçük kalmış?
Ha, bu şuraya sıkışmış abi. Şu en köşeye girmiş. Anlamadım nasıl girmiş.
Bu nasıl girmiş lan oraya?
Şimdi koydum, besledi annesi.
Oğlum bana baksana.
Onlara bakıyor.
Bu 7 cihanın yediğini yemiş anasını satayım. <laughs> Arkadaşlar yavrunun biri sıkışmış. Küçük kalmış. Ne diyorsun Arda, yaşar mı?
Yaşar yaşar. Yatsın biraz üstüne.
Markalayacağım bunları.
Markalayacağız bunları ya.
Utku Kaçak mı şimdi markasını?
Aynen öyle.
Yakalan çıkarmaz ama bizim markamızı.
Çıkarmasın abi.
He?
Kaçmayacak çünkü. Dikkatli.
Vallahi sen uçuracaksın birader. Şekerlerde bir yavrusunu görsek arkadaşlar güzel olacak da.
Alta şey yapmışlar.
Şekerler mi?
Alta böyle doldurmuşlar.
Atma atma, gerek yok ya. Dönmez Arda. Götü çok ağır.
Abi ben göstermeye çalışıyorum. İzlesinler belki.
Dama. Hem de büyük dama bak. Sopayı salla belki uçar.
Atmaz ya.
Oraya atacak abi, şuraya bak. Şuraya atacak. Al, yerini bile çekiyorum.
<laughs> Abi sen o şam ağzını açtın, hayvan duydu.
Gördün mü bak videoda. Ben şoma ağzına ne alakası var oğlum? Göz var, nizam var ama durmaz orada, kalkar. Gel gel gel. Arkadaşlar videoda yerini bile çektim. Hayvan atacak ben biliyorum. Gel gel. At böreği, börekle uçsun. Kırmızıyı mı atacağım? Arda sen biraderim. Arkadaşlar kırmızı uçtu. Kırmızı muhteşem dönüyor ama Arda bu saat hayret, Arda beni şaşırtıyor ya. Kırmızı ikinci üçüncü uçuşu vardı. Çağır. Çağır bakayım.
Uçtu abi.
Ha uçuruyor mu öyle? Ben bilmiyorum oğlum. Ne bileyim, ilk defa gördüm.
Buradan gelmesi lazım burada.
İyi, buradan gelsin de gitmesin de Arda.
Ya gitmez mi? Kaçmaz abi.
Evet. Aa yapar o kuş ha.
Abi çok güzel yapıyor ya vallahi.
<laughs> Arda'ya bak. <laughs> Nasıl koştu. Allah'ım yarabbim gel gel. Bakalım. Arkadaşlar bu kuş yapar. Belli oldu.
Vallahi çok fena yapıyor.
Uy, o gitti aşağı. Düştü. Evet börek aşağı gitti arkadaşlar. Nereye düşmüş? Yola mı?
Nereye düşmüş?
Maymun vurmuş balkona.
Vurmuş mu? Dur. Bir çekeyim orada. Arkadaşlar kuş gitti dönerken. Nerede lan?
Aa.
Oo, en alt kata gitmiş hem de. Şöyle telefonu tutayım sağlam. Gördünüz mü?
Aşağıda.
Şurada. Hem de hiç oraya düşmeyecek kuş. Hem tok Arda.
Dönerken mi düştü gördün?
Hayır, tutturamadı duvarı dönerken. Tamam kaldırma, gaza gelme.
Kalkacaktım ya.
Kalkar gelir oğlum, zorlama, boşver. <laughs> Vurdu kendini herhalde ya gerizekalı. Kuşların hepsini sağa sola attırdın oğlum.
Oho.
Çıkar şu kanatsızları, gelsinler şekerleri. Gel gel gel. Arkadaşlar dönek duvara vurur gibi oldu, aşağı gitti. Kırmızı da oraya gitti. Kırmızı da güzel dönecek bir kuşa benziyor benim. Ben biraz kuştan anlıyorum.
Niye böyle yaptı lan bu hayvan?
He?
Niye böyle yaptı?
Hangisi? Börek mi? Düştü oğlum börek aşağı. Duvara çarptı düştü. Ben kameraya çekmişimdir o anı. Gel gel. Bak börekler geliyor. O işini görüp gelmesi lazım hemen.
Hayvan şaşırdı ya.
Hayata küstü hayvan ya.
Vallahi şaşırdı.
Arkadaşlar hala aynı yerde duruyor. Hayata küstü, yemin ederim bak. Kalkmıyor mu?
Vallahi şaşırdı hayvan.
Gelir o gelir, bir şey olmaz ha.
Kalmasın abi akşam. Oğlum balkonun içine girecek lan.
Arda'dan büyük çaba. Evet kalktı. Oraya kalktı. Vurdu o salak kendini ya.
Vurdu vurdu. Vallahi vurdu.
Heyecandan karıyı görünce dayanamadı hanımefendi. Arkadaşlar karısıyla uçtuğu için karısını görünce dayanamadı. Karısı da güzel bir hanımefendi. Gel gel oğlum gel. Evet hanımefendi yine dayanamadı geldi. Başı dönüyor. Hemen yanına çıkacak gördüğünüz gibi. Hiç dayanamıyor. Hiç hayır diyemiyor, farkında mısın? Yani dese git bulaşıkları yıka dese yıkayacak yani o durumda, anladın mı?
Gel.
Kuşlar da bile böyle yani.
Gel.
Bu hayatta hepimiz için geçerli değil mi? Ben videoyu sonlandırıyorum. Arda'nın bu haftaki videosu da böyle olsun. Yani biliyorsun Perşembe sabahları Arda'nın videosu geliyor. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyoruz.
Gel.
Bu video yarın yayında olacak. Sizlere iyi seyirler. Arda bir şey söylemek istiyor mu oğlum?
Abi kanala abone olsunlar, like atsınlar, bol bol yorum yapsınlar.
Arda arkadaşlar gerçekten yorum bak. Ben söylemediğim zaman yorum yapmıyorsun. Sanki benim istemem gerekiyor. Ya arkadaşlar yorum yapın ya. Ben de hepinize cevap veriyorum zaten yorumlarda. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Arda evet tamam geldi geldi, o da geliyor. Koşarak geliyor. Hanımefendi girdi içeri.
Evet, yine uçtu.
Uçtu mu? Aa döner lan bu sefer.
Bence o kuş dönmez, o kuş korktu ya.
Abi böyle var ya, böyle vuruyor kuşlar, dönmeyi kesiyor, vuruyor.
Sık oradan girsin kümese.
Gel. Dönmeyi bırakıyor biliyor musun? Allah'ım inşallah dönmeyi. Geç lan geç. İçeride geç.
Giremeyecek şimdi. Elleme, kendi atlasın ya. Börek bizi uğraştırıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne istediğini biz de anlayamadık. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyoruz.
Niye böyle?
İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Dönek uçtu. Belki döner. Biraz kanadı çolak gibi uçuyor, farkında mısınız? Çünkü biraz hasar aldı hayvan. Ama uçtu. Kırmızıyla mı döndüreceğim? Dur lan, belki yakalarım onu. Nerede?
Niye böyle?
Ha, burada.
Hadi bir sağ yap. Bir sağ yap. Yine bir sağ yap. Allah Allah.
Oğlum dişi içeri mi attın? Şöyle kamerayı döndüreyim. Şurada uçuyor.
Ben
Ha, burada. Oğlum şu...
Abi ben anlamıyorum. Gelen içeri giriyor.
Arkadaşlar döndü ama. Bir tane daha atman lazım şu an.
Atar yapar o kendi gel.
Gel gel.
O kendi yapar.
Yok be, şey yapmıyor öyle, çok sivri yapıyor. Hadi Arda yetiş bakalım. Geliyor. Şu gelişe yetişmen lazım. Şimdi. Ya bu ne ya?
Aa az yaptın lan şerefsiz.
Hadi gel. Bir tane daha at Arda. Arda yine koştu kümese. Geldi.
Hadi be. Göster çükünü.
Göster lan. <laughs> Yine gördün mü? Göt attı yine. Tık böyle oynattı kalçasını arkadaşlar. Yine attı, oynamadı.
Gel geç geç.
Yeter arkadaşlar bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Videoları bir de kesmiyorum arkadaşlar. Uzun olsun diye uğraşıyorum. Zaten normal yaşantımızı çekiyoruz. Yani bu videoyu çekmesem de biz böyleyiz bu ekran karşısında.
Geç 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 geç. Hadi geç. Bak girdi abi vur ya.
Arkasında da böyleyiz yani. Hiç fark etmiyor bizim için.
Girsene lan.
Hiç ellemesem kuşlar ikisi de içeri atlayacak. Evet, kuşlar Arda'nın içeri girdi ve günü kapattık. Allah'a emanetsiniz. Arda'nın videoları her perşembe sabahı gelecek. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler diyeyim, ne diyeyim size. Haydi iyi akşamlar.